Arkadaşlar hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Koç burçları için Şubat ayının bir ile yedisinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse niyetlerinizi alın. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta bu süreçte neler olacak? Evet. Arkadaşlar, üç dört kişi sanki böyle bir anlaşma yapacaksınız. üç dört kişi arasında bir anlaşma olacak gibi. Bu bir müşterinizle olabilir. Bir görüşme esnasında bir anlaşma yapanlarınız olabilir. Ama çok güzel iş konuları çok ön planda olacak sizin için. Yani işkolik olanlarınız çok sanki. İş odaklı olanlarınız çok sanki. Hani böyle bu süreçte yenilenme var sanki. Hani nasıl desem, yeni fikirleriniz varsa, yeni düşünceleriniz, yapmak istedikleriniz varsa doğru zamanlama olarak da gözüküyor. Ee, ve bir para alamamışsınız sanki, bir yerden bir para beklentiniz var. Bu çok gecikmiş arkadaşlar. Artık umudunuz mu kesildi nedir? Ya da sorun mu yaşıyorsunuz? Birine para verdiniz, geri mi alamıyorsunuz? Bu da olabilir. Bu konuyla alakalı bir gelişme yaşanacakmış. Bu dönemde sevinecekmişsiniz. E, hakkınız olan bir paranın size gelmesi ya da hakkınız olan bir malın size verilmesi gibi durumlar bu dönemlerde olacak arkadaşlar. Şubat ayının bir ile yedisinde. Evet, e, birkaç kalabalık ortamınız var. E, bir yerlere gideceksiniz, davet edileceksiniz. Bir düğün olabilir, doğum günü olabilir. Bu süreçlerde e, böyle kalabalık içerisinde olanlarınızı görüyorum. Yüreğinizde ama bir sıkıntınız var, atamamışsınız. Unutamadığınız birisiyle alakalı bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Bu kişi aklınızda ne olursa olsun e, ara ara aklınıza geliyor. E, hayat kader çizginizde başka bir insan da sizle olmak istiyor ama siz sanki bu insanı unutamıyor gibisiniz. Yaşanmışlıklar var. Koşullar, şartlar sizi ayırmış olabilir ama iki tarafında ben birbirini hissettiğini görüyorum. E, ama hayatınız değişmiş sanki. Yani başka birisiyle olmak istemişsinizdir. Hani denemişsinizdir, birileriyle olmak istemişsinizdir. Olamamışsınızdır. Bu her iki tarafta da böyle olmuş olabilir arkadaşlar. Çünkü bağınız var. Bu bağı hissediyorsunuz. Ne yaşanırsa yaşansın. Belki evliydiniz, ayrıldınız. Bu da olabilir. Ya da evli değildiniz ama bu kişi sizi çok etkilemiş arkadaşlar. Aynı etkide bu da kalmış ve gözü sizin üzerinizde. Kesinlikle.
Her şeyde sizi arıyor, bulamıyor. Yani e, biraz da egolu bir insan bu. Adım ata, atmayabilir. E, siz bu insanı hissetmiyor da olabilirsiniz şu anda. Yani ne hayatınızda ne de e, haber alıyorsunuz. Yani hissetmiyorsunuz derken bağınız var zaten. Bu insanı siz görüyorsunuz. E, ara ara böyle rüyanızda da e, görüyorsunuz bu insanı. Ama hayatınızda yok. Onu demeye çalışıyorum. Evet, e, bir gözyaşı dökülmüş burada bir sıkıntıyla alakalı ama temize çıkacak. Yani neye gözyaşı döktüyseniz bu durumla alakalı sevinecekmişsiniz arkadaşlar. Hayatınızda karışıklıklar var, yok değil. Bazı belirsizlikler yaşıyorsunuz ama siz çok sabit burçlarsınız. E, her koşulda her şeyin üstesinden gelebilirsiniz siz. E, tecrübe edinmişsiniz. Yani olaylara karşı nasıl davranılacağını artık çözmüş gibisiniz. Koşturmacanız var, mücadele ettiğinizi görüyorum. E, iş konuları çok gündemde olacak dedik zaten. Bunlar çok gözüküyor arkadaşlar. Yeni bir iş mi kapattınız? E, ve farklı bir alanda bir iş arayışında mısınız? Eğer ki boşluktaysanız, iş arıyorsanız e, bir görüşme yapacaksınız. Kapalı bir kapınız açılacak arkadaşlar. Yani sakın pes etmeyin. O mücadelenizi verin. Ben sizin eğer ki işte kapatmak istiyorsanız da, ben başka ne yapabilirim diye düşünüyorsanız da gerçekten kapılarınız açık, kısmetleriniz açık arkadaşlar. Hiç tedirgin olmayın. Ben olumsuz bir şeyleri de görsem bunları da sizlere söylüyorum zaten. Sadece üzerinizde büyük bir ağırlık hissediyorum. Nazara çok geliyorsunuz. Bunun etkisinde çok kaldığınızı görüyorum. İnsanlara güzel giden hiçbir şeyinizi anlatmayın. Bunu ben bireysel bakımlarımda da gördükçe hep dile getiriyorum. Nazar etkileri çok var arkadaşlar. Bazılarınızda hele daha fazla gözüküyor. Yani bunu her şeyde hissediyor olabilirsiniz. Yatarsınız, kalkarsınız, yani vücut yorgundur. Her zaman bunu hissedersiniz. Evet canlarım, sıkça okumanızı yapın. Önlemlerinizi alın yani bu şekilde. Ee, bir bekleme enerjisi var ama bir haber, bir mahkeme mi var, ee, mahkemelik bir durumunuz mu var? Buradan mı bir olumlu cevap bekliyorsunuz? Ya da sonuç mu bekliyorsunuz? Nedir? Bu konularda birisiyle bir görüşme yapacaksınız öncesinde. Daha sonrasında durumlarınız sizin istediğiniz gibi olacak ama bir engelle de karşılaşmış olabilirsiniz. Bunu halledeceksiniz. Birisinin aracılığıyla olacak ama bu. Birisinin yardımıyla olacak. Bunu halledeceğinizi görüyorum. Lafı sözü geçen bir insan sizi yönlendirecek ya da e, sorunla karşılaştıysanız da bunu bu kişi halledecek gözüküyor.
Evet, davanız belki ertelendi, belki ertelenecek. Bu durumları da hissediyorum. Eğer ertelendiyse canlarım benim, sonuç yakın ama ertelenmediyse hiç ertelenecek gözüküyor. Bu süreçler sizi yıldırmasın. Zor bir süreç ama atlatacaksınız. Ee, yeni böyle bir arkadaşlık teklifi alanlarınız var. Kalbiniz boşsa bir insan size iyi gelebilir. Ya da işte ikilem yapıyorsanız, birisi size teklif ettiyse bununla alakalı bir karar alabilirsiniz. Tanıyın arkadaşlar, hayatınıza ille de hemen alacaksınız diye bir şey yok. Tanıyın önce. Bakın yani size iyi geldiğine gelmediğine bakın. Bir e, sadece hızlı kararlar vermeyin. Tanıma aşamasında olun ama iyi gelecek gözüküyor. E, yani böyle bir ikinci baharında yaşayanlar var sanki. Mutluluk bulamadım deyip de mutluluk arayışında olanları da çok görüyorum bakımda. E, hayal kırıklığı yaşamışsınız. Bakın birisi sizi üzmüş, kırmış, geçirmiş ama ilahi adalet de burada çalışmış. Bir şeyler duyacaksınız. Bu biten bir beraberliklerinizle alakalı. Pişmanlık duyacaksın. Yani duyacaksınız. Yani bu insanların e, size karşı yaşattıklarını başka birinde e, yaşadığını göreceksiniz. Yani bu kişilerle alakalı bir şeyler hep kulağınıza gelecek ve ama içiniz serinleyecek. Yani neyse haksızlık size kim yaşattıysa burada ilahi adalet çok güzel çalışmış canlarım. Arka planda hele e, çok şey gelişiyor yani, bilin bunu. Aile engelleri diyor bakın. Sevdiğinizle aranızda aile engelleri mi var? Hani bu gibi sıkıntılar mı yaşıyorsunuz? Ya da sevdiğiniz insan bununla uğraşıyor. Belki haberiniz yok ama e, bir şeyler hallolacakmış arkadaşlar. Bu sorunlar kalkacak. Eğer yasak aşk yaşıyorsanız da bu kişi e, bu kişiyle aranız iyi değil gibi soğukluk enerjileri var. İletişim bekliyorsanız bu iletişim olacakmış arkadaşlar ama onu bağlayan bir şeyler gözüküyor. Yani çocuk olabilir, e, çıkar mevzuları olabilir. Evliyse e, kopamıyor olabilir. Bir şeyler var, onda bir engeller var. Hani bir sıkıntı var ama olmak istiyor sizle, onu da görüyorum. Evet, e, ikilem yaptığınız konularınız çok ama çok sevineceksiniz. Güzel bir haber bu dönemde bir ile yedisi arasında alacaksınız. Evet. Dostum dediğiniz bir insan sizi mi yaraladı? Bir hayal kırıklığı mı oldu? Yani kimden aldınız bunu canlarım? Bir sıkıntı hissediyorum. Olmadıysa bu süreç içerisinde olabilir. Dostum dediğiniz bir insan sizi mi kırdı? Ya da beklemediğiniz bir davranış mı yaptı? Bunlar olabilir canlarım ama sevineceğinizi görüyorum. Bu durumda da bir gelişme olacak canlarım. Evet, e, Acı hissediyorum ya. Siz unutamadığınız bir şeyler var. Acı hissediyorum. Görüşmediğiniz kim var? Yakınınızdan ya da çocuğunuz mu var? E, ailenizden birisiyle mi görüşmüyorsunuz? Bunları hissediyorum canlarım. E, biraz böyle duygusallaşıyorsunuz bazen. Gözyaşı da döküyor olabilirsiniz ama gelişmeler olacak. Yani bu durumlar böyle kalmayacak gözüküyor. Bunu çok net söyleyebilirim. Yani birisi hakkınızı mı almak istiyor ya da emeğinizi mi almak istiyor? Yani ben çok mücadele ettim. Hani ben e, yapamam dediğiniz bir durum hissediyorum. E, yani birisi olan hakkınızı mı aldı bilemiyorum. Burada bir para mevzuları var e, ya da bir şey elinizden çıkmış. Bunlara üzülenleri çok derinden hissediyorum canlarım. Ama adalet veriyorsanız bu konularda bir davanız varsa da güzel sonuçlanacağını da söylemek istiyorum. Ee, çıkar mevzuları var etrafınızda. Bazı insanlar sizi hayal kırıklığına uğratmış. Ee, işte insanlara çok güvenmeyin, olur mu canlarım? İletişimlerinizi kurun ama hep böyle gizemli olun. Önemli durumlarınızı çok böyle dile getirmeyin. İşiniz gücünüz rast gitsin diye söylüyorum. Ee, kıskançlık etrafınızda olunca bazı insanlar bundan rahatsız olur ve görmediğiniz şeyleri görebilirsiniz. Evet, güç savaşları yaptığınız birisi var yani. Devam eden beraberliklerde ya da evliliklerde e, anlaşamadığınız durumlar hissediyorum. Biraz çevre etkileri var, biraz böyle inatlaşmalarınız var ama bu durumlar biraz daha iyiye gidecek arkadaşlar. Sorun da yaşıyorsanız, bir ayrılık aşamasındaysanız da bu eşinizle ya da devam eden beraberlikte sevdiğinizde konuşacağınızı görüyorum. Bir uyum içine girecekmişsiniz. Yani ya da bu soğukluğun gideceğini görüyorum bu dönemlerde. Evet canlarım, küslüklerde kesinlikle bu insan sizi çok derinden hissediyor. Ee, çok uzun zaman olduysa görüşmediğiniz, unutamadığınız birisi varsa bu insan yaşadığını yaşıyor ya da size yaşattığını yaşıyor pişmanlık enerjisinde ama e, bir taraftan da böyle zaman da biraz bazı şeylere engel olmuş. Ee, siz de merak ediyor gözüküyor. Yani sizin de sizin üzerinizde aslında gözü. Bir akışta kalın bakalım canlarım. Bir şeyler hissediyorum yani bu insanın da gelme ihtimali de var ya da bununla alakalı bir haberler duyma ihtimaliniz var. Küslüklerde barışmak, hani kısa bir sürelik ayrılık olduysa yani dört beş ay olabilir. Bu süreçlerde de barışma ihtimalleri çok yüksek göründü. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Oraya dönüşleri de paylaşıyorum arkadaşlar ve desteklerinizi bekliyorum. E, videolarımın devamında istiyorsanız, çok sık video atın diyorsanız da teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.